Bundan önceki çalıştaylarda çok daha farklı konular bahsediliyordu. Ee, arada özellikle kaçak balıkçılıktan çok bahsediliyordu. Kuralların çok insafsızca olduğu veya e, balıkçının artık bu denizlerde barınamadığından bahsediyorduk. Şimdi farklı konulara geldik. Bunları da inşallah e, yeni alacağımız kararlarla ve hep beraber bakın, e, birlikte olduğumuz zaman e, yol alabildiğimizi görüyoruz. Pek çok sorunun çözüldüğünü aslında buradan sizler de biliyorsunuz. Ha, balık azalıyor. Bu bütün dünyada azalıyor. Yani balığın e, Türkiye'de istatistiksel olarak düştüğünü görüyoruz. Sizlerin çalışma şartlarınızda ne kadar zorlandığınızı da biliyoruz. Ama dışarıya baktığınız zaman aynı şeyi de görüyoruz. Hatta bırakın Avrupa Birliği'nde balık tüketiminin azaldığını da, bunlar ekonomiye bağlı, sadece Türkiye'de değil, ekonomiye bağlı olarak azaldığını da görüyoruz. Komşumuz Rusya'ya istediğimiz gibi balık satıyorduk. Şimdi balık yemediklerini biliyoruz. Japonya'ya satıyorduk. Onlarda da bu düşüşün olduğunu biliyoruz. Avcılıkta da aynı. Artık bilim insanları diyor ki daha fazla avcılıktan kar elde edemezsiniz. Bütün türlerde ve bütün dünyada sınır noktasına ulaşıldı. Gerekli tedbirleri almanız gerekiyor. Gerekli tedbirler ne? Daha az emek harcayarak, daha iyi balık tutarak, daha fazla e, para kazanmanın yollarını bulmak. Hep beraber bunları bulacağız. Sıkıntılarımızı çözmek için işte biz bugüne kadar gayret ettik, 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 ettik. Sayın Bakanlarımız da etti bugüne kadar. Şimdiki Sayın Bakanımız da bu konuda bize son derece destek veriyor. Bizim için çok büyük bir şans. İlk önce onun selamını iletmem lazım. Özür dilerim. Baştan onun selamını iletmem lazımdı. Ama biz buraya e, sayın vekillerimle birlikte dün gece aşağı yukarı on ikiden sonra bitmişti herhalde Tarım Bakanlığı'nın ve Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesi. Onları bitirdikten sonra yine Sayın Bakanımızla birlikte toplantıya geçtik. O toplantıdan değerlendirme toplantısına, değerlendirme toplantısından çıktığımızda saat iki idi. Eve vardığımızda üçtü, altıda tekrar uçağa binip tekrar geldik. Neden e, bu kadar uğraşa e, değiyor? Çünkü son derece kıymetli balıkçılarımız gelmişler, bizleri bekliyorlar. Sayın Bakanımız da sizlerin arasında olacaktı. Ama bu yoğunlukta bugünkü programları da e, olduğu için gelemedi. Ama balıkçıyla her zaman bir arada olmaya bir defa söz verdi. Ayda bir demişti. Ayda bir son derece yine e, zor. E, üç ayda bir artık bunun talimatını da çok net bir şekilde verdi. Eğer bu üç aylık toplantıları yapamazsa sorumlu benim. Üç aylık toplantılarda muhakkak buluşturmamız gerekiyor. Sinop'ta oldu, Karadeniz'de oldu, İstanbul'da oldu, Sinop'ta oldu. Bir sonraki muhtemelen Ege'de olur. Ondan sonra tekrar Karadeniz'e geçilir veya Akdeniz'de devam edilir.
Ama bundan e, çok daha önemlisi belki bu balıkçının sorunlarını artık Türkiye Büyük Millet Meclisi altında kurulmuş bir komisyon e, şeklinde çalışmaya başlamış ve komisyonumuz hakikaten hiçbir siyasi e, görüş gözetmeden tamamen balıkçının ve balığın faydasına nasıl kararlar alabiliriz, nasıl tavsiyelerde bulunabiliriz, nasıl düzenlemeler yapabiliriz, onun çalışmasını yapıyorlar. Aşağı yukarı iki iki buçuk aydır e, son derece e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bu artık balıkçılığın ve sizlerin Türkiye gündeminde önemli bir konu olduğunu e, tekrar belirlemiş durumda. Şimdi e, Balıkçılık ve Genel Müdürlüğü veya Tarım Bakanlığı olarak biz yapabileceklerimizin hepsini yapmaya gayret ediyoruz. Ama S G K'da bir problem varsa ona yapamıyoruz. Yani bizim dışımızda ayrı bir bakanlık, ayrı bir yapısı var, ayrı bir kanunu var. Demirleme sahaları, demirleme sahaları konusunda defaten e, ilgili arkadaşlarımızla görüştük. S G K'da olduğu gibi e, çalışmaya çalışıyor. Hatta son bir toplantıda Türkiye İhracatçılar Birliği, TİM'in e, bir toplantısında Ulaştırma Bakanlığı'na bir ihracatçı yine bizim verdiğimiz bilgi notları aracılığıyla e, demirleme sahalarında balıkçılara ceza kesilmemesini sordu. Hatta bu soru nereden böyle geldi diye bakanımız da şaşırdı. Ama her fırsatta bunları değerlendiriyoruz. Sıkıntılı olduğunuzu biliyoruz. Bunları çözmek için de elimizden geldiğinde yapacağız. Ama balıkçılara da tabii ki fedakarlık düşüyor. Kooperatiflere de düşüyor. Den birin burada olması, e, Sür-Koop'un burada olması bize büyük destek veriyor. Salyangozcularımız var. Şöyle bakıyorum, trolcülerimiz var. Bütün gruplar var. Tam da çalışma zamanınızın olması gereken, denizde olmanız gereken bir zamanda çıktınız geldiniz. Büyük bir değişiklik yapacağız. altı, altı Taksim birde. Komisyonumuzun, meclisimizin bize sunduğu tekliflerin tamamına yakın. Eğer yetkimiz varsa tamamını, yetkimiz yoksa e, tamamına yakını hepsini bir defa yeni tebliğe derc etmek istiyoruz. Kota en büyük taleplerden bir tanesiydi. Karşı çıkan da var, destekleyen de var. Dünya kotaya gidiyor. Bir şekilde kota en azından bu altı Taksim birde başlamalı. Yani bir şekilde başlatacağız. Hani çok sıkı kurallar e, konulur mu? Onu da kimsenin canını yakmadan adım adım daha iyiye getirecek şekilde planlamaya gayret edeceğiz. Ama şunu da biliyoruz ki işte artık belki cep telefonunuzdan da nerede ne şekilde balık yakaladığınızı, ne kadar yakaladığınızı bildiriyorsunuz. Ee, E-kayıttan giriyorsunuz. Bu sayede mesela geçen sene dedik ki yüz elli bin ton civarında hamsi var. Şimdi e, Hüseyin Başkan e, iki yüz elli bin tonu geçtiğini söylüyor. Yani kayıtlarımız çok daha düzgün oluyor. Bu bütün balıklarda böyle oluyor. Kayıtlarımız düzgün oldukça, sistemimiz geliştikçe kota sistemini de, avcılığı da e, adaletli bir şekilde de dağıtımını da sağlamış olacağız. Daha iyisini bulmuş olacağız. Ee, yani Ramazan Başkanım e, dedi ki uzatmalar e, Karadeniz'de on beş Ağustos'a çekmek çok büyük problem değil. Çekebiliriz ama mutabakat var mı? Yani her zaman işte bu sene e, neredeyse palamut hiç yoktu. Hakikaten çekelim mi çekmeyelim mi? E on beş günde palamutun iyi bir şekilde büyüdüğünü de biliyorsunuz. Tonaj olarak ne kadar fark edecek? Ha, kıyı balıkçısını desteklemek için, desteklemek için belki yapılabilir ama bunu da iyi dengelemek lazım. Eğer biz anlaştık derseniz bizim için de sorun olmaz. Ama önemli olan anlaşmak. Tabii kooperatiflere çok büyük görevler düşüyor. Bizleri birleştiriyorsunuz, sesi, balıkçının sesini e, kamuoyuna yansıtıyorsunuz, devlet kurumlarına yansıtıyorsunuz. Ama kooperatif ve birlikler sadece bunun için değil. Avrupa'daki örneklerine baktığımız zaman aslında her kooperatifin çok güzel bir soğuk hava deposu var. Balıkçı orada. Hatta orada paketliyor da. Ee, hatta mezatları var. Bu ekranlar gibi mezatta oturuyorlar. Fotoğraf çekiliyor. Bu balığın kaç lira edeceğini oradan tıkır tıkır görüyorlar ve uygun bir satışla ve üstelik illaki orada olmasına da gerek yok. Elektronik ortamda başka bir şehirdeki bir kişi de alıyor, oraya gönderiyorsunuz. Balığın en iyi fiyata ulaşmasını sağlıyor. Aşağı yukarı her kooperatifte var. Ama bizde bir tane bile yok. Bunlar da kooperatiflerin yapması gereken ürün değerlendirmek için en önemli konulardan bir tanesi. Bu tonajlı balıklarda da var, küçük küçük balıklarda da var. Ondan sonra kooperatif başkanına gidiyorsunuz, diyorsunuz ki burada kaçak balıkçılık var mı? Kooperatif başkanı diyor ki biz varız burada. Kaçak balıkçılık nasıl olur? Peki nasıl oluyor? E biz buraya kaçak ağ sokmayız, kaçak tekne sokmayız, kaçakçılık yapanı almayız, ürününü satmayız. E peki dam var mı burada? Hani dam da biliyorsunuz. Ee, diyor ki dam burası balıkçının yeri. Balıkçı olmayanın burada ne iş var? Biz ona zaten burada barındırmayız. E biz balıkçıya, balıkçı hariç pek çok kişiye yer bulabilmek için Doğu Karadeniz'de özellikle e, damları kullanıyoruz. Başka neler oluyor?
Ee, işte kaçak balığı muhakkak kontrol ediyorlar. Ee, peki teknenizde balıkçı barınağında yer bulamama, yanaşamama, karaya çıkarmada problem var mı? Yok diyorlar. Neden? Bakıyoruz ki balıkçı barınağı sayısı bizim ülkemizdekine göre çok daha az. Yat bağlatmıyoruz diyorlar. E peki biz ne yapıyoruz? Kendi teknemizi çıkarıyoruz. Yatı, bu sefer batıdakilerden bahsediyorum. Yatı bağlatıyoruz. Parasını alıyoruz. Ondan sonra bize yer yok diyoruz. Bunların hepsini yaşıyoruz. Bunları da balıkçının ve kooperatiflerin, birliklerin kendi içerisinde muhakkak düzeltmesi gereken şeyler. Bazı şeyler illaki tebliğe yazılacak e, şekilde değil. E, amatör balıkçılardan herkes şikayet ediyor ama bu amatör balıkçıları dinlediğimiz zaman e, onlar da diyor ki biz kırk yılda bir, genelinden bahsediyorum, denize çıkmışız, tatile gitmişiz, oltayla balık tutacağız. Bana nasıl engel olursun? Vatandaşlık hakları olarak bakarsanız o aynı. E, haklılar ama e, bu işi ticari olarak amatörlükten artık çıkarmış şeylere bakarsanız da bazı bölgelerde yüzlerce tekne var. Normal balıkçımızdan fazla para kazanıyor. Onun da farkındayız. Onu da durdurmak lazım. O da aslında kooperatifler aracılığıyla olması gerekiyor. Sattırmamak lazım. Amatörün de kesinlikle kurallara bağlı olması lazım ki onların da kuralları var. Ama denetlemek son derece zor. Dediğiniz gibi işte e, yeşil ruhsatlı bir tekneye e, kim e, sarı ruhsatı varsa o binebilir. Ama amatör tekneye istediği kadar dayısıyla, amcasıyla, yeğeniyle çıkabiliyor. Bunlar önemli. E, denizlerde her istediğimiz yere balık çiftliği kuramıyoruz. Doğru, sizin avcılık alanlarınıza belki müdahale ediliyor ama o balık çiftliği kurmak için de on üç ayrı kurumdan izin almanız gerekiyor. İşte hani e, biraz önce diyoruz ya, demirleme sahası, demirleme sahasına şey yapamazsın. Çiftlik kuramazsın. E, transit geçiş alanı oraya kuramazsın. Sit alanı oraya kuramazsın. Orası derin, oraya kuramazsın. Pek çok alan var. Sonunda çakışıyor bazı yerler. Ama şunu da söyleyelim ki iki bin yirmi iki yılından itibaren neredeyse verilen e, balık çiftliği sayısı ya ikidir ya üçtür. E, yeni yer verilmemiştir. E, bundan sonra da artık onun da yönetmeliğini değiştiriyoruz. Nasıl oraya buraya mevzuatlar, kurallar getiriyorsak oraya da kurallar getireceğiz. Çok daha zor olacak ama ülkemiz e, iyi bir şekilde balıkçılık yetiştiriyor. Mazot pahalı, e, hayat şartları e, zor. Doğru, bütün dünyada zor ama e, yaklaşık işte iki bin dört yılından itibaren e, Güncel parayla on yedi nokta sekiz milyar lira devlet balıkçısına Ö T V'siz mazot vermiş. Yani az para değil on yedi nokta sekiz. Toplamda bunları birleştirdiğimiz zaman neredeyse otuz milyar lira diğer desteklerle birlikte devlet balıkçısına destek olmuş. Ee, daha iyisi olabilir ama azımsanacak bir rakam da değil. Kıyı balıkçılarımızı destekliyoruz. Onlara hani gönül ister daha fazlasını verelim ama yaptığımız projeler, bu kıyı balıkçısını destekleme projesi Avrupa'daki örnek projelerden. Kadın balıkçılarımıza biraz daha fazla destek veriyoruz, yüzde yirmi beş. Bu da yine e, dünyada örnek gösterilen projelerden bir tanesi. Balıklarımız azalıyor. Sadece balıkçılık denizlerde değil, iç sularda da oluyor, göllerde, barajlarda. Oraya milyonlarca balık bırakıyoruz. Sizin bıraktığınız veya daha çok e, kaçak avcılıktan kalmış veya istemeden de kopulmuş, bırakılmış milyonlarca metrekare denizin altında ağlar var. Bunları temizliyoruz. Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor ama daha çok kaçak trol avcılığını engellemek için resifler bırakıyoruz. Buna benzer pek çok çalışmayı yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Genel müdürlüğümüz güçlenirse, bakanlık olursa ne ala. Biz de isteriz bakanlık olmasını. Devletimiz nasıl takdir ederse tabii ki ona razıyız. Ama genel müdürlüğümüz de güçlenirse, yani kendi e, denetim elemanları sayısını arttırırsa, tekne sayısını arttırırsa biz bundan son derece memnuniyet duyarız. Ama devletimiz, siz de bilirsiniz ki e, denizimizin her köşesini kontrol ediyor. Yani Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü yok diye orada e, devlet yok değildir. Buradan bir telefonla iki tane sahil güvenlik botunu istediğimiz yere gönderebiliyoruz. Yani Allah'a şükür devletimiz denizlerimizi de, dağlarımızı da, bayırlarımızda, sınırlarımızda, hatta sınırlarımızın ötesini bile son derece iyi bir şekilde kontrol ediyor. Bu kontrol e, aşamasında işte elektronik olarak denetim yapabiliyoruz, İHA'ları kullanabiliyoruz. Ama fazla sıktığımız zaman biliyoruz ki balıkçımız bir yerden patlayacak. Onun için hani adım adım onları da geliştiriyoruz. Bunların daha iyiye gideceğini biliyoruz. Neden? Çünkü birlik olmuşuz, toplanmışız ve bu topluluğu dinlemeye Yüce Meclisimiz, Gazi Meclisimizden iki tane e, çok değerli vekilimiz gelmiş. Onlar da buradan edindikleri tecrübeleri ve bilgileri kendi komisyonlarında izah edecekler ve çok daha iyi sonuçlarla iki bin yirmi dört yılına başlayacağımızı ve dört yıl boyunca bizi kurallarımızı belirleyecek Tebliği çok daha iyi bir şekilde hazırlayacağımıza inanıyoruz. Biz her zaman balıkçımızın yanındayız. Bugüne kadar bize, daire başkanlarımıza, hatta bakanımıza bile ulaşmakta çok sıkıntı çektiğinizi sanmıyorum ama her ne olursa olsun her zaman bekliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola, biraz işte uykusuzluktan ve yorgunluktan belki böyle bir de ben de başkanlarım gibi irticalen konuşmak istedim. Hata ettiysek, sürçülisan ettiysek affola. Hepinize saygıyla, muhabbetle tekrar teşekkür ediyor. Çalıştayın başarılı geçmesini diliyorum. Hayırlı.